Dostlar, konumuz kanser. Kanserle alakalı gözlemlerimi anlatmadan önce 8-10 yıl kadar önceydi. İstanbul'daki bir üniversiteden Ordu ve Giresun'a kanser vakalarının İstanbul'a giden hastaların sayısında çok büyük bir artış olduğundan dolayı incelemek için bir akademisyen ekip gönderiyorlar. Onlar tabii burada yaylaları, şehir merkezini, köyleri inceliyorlar. Bazı tespitlerde bulunmuşlar. Birinci sırada pancarımız var. Pancar kışın don, gırağı vurduğu zaman da yaprakları masmavi olur. Biz o zaman deriz ki pancarın tam mis gibi yeme zamanı diye düşünürüz. Lezzetli oluyor diye biliyoruz. Ama o zaman da pancar aflatoksin zehir saçıyormuş. O mavilik halinde. Bunu birinci sıraya koymuşlar. İkinci sırada köylerde, yaylalarda ve şehir merkezlerinde bazı mutfak araç gereçlerine dikkat ediyorlar. Köylerde hala da alüminyum tencere, tava ve demliklerin kullanıldığını tespit ediyorlar. Şehirlerde ise hala da ucuz teflon tava ve tencerelerin kullanıldığını gözlemlemişler. Kanserle savaşan baharatlar var biliyorsunuz ama insanların karabiber ve pul biberin haricinde başka bir baharat kullanmadıklarını tespit etmişler. Akdeniz sebzelerini zaman zaman yediklerini ama pişirme tekniğini bilmediklerini tespit etmişler. Nedir bu Akdeniz sebzeleri? Karnabahar, brokoli, kereviz, enginar tarzı yemekler. Pişirme tekniği Ege'de biraz daha farklı, bize daha farklı. Onları da anlatacağım daha sonra. Efendim, bunun haricinde bizim biliyorsunuz bir balık kültürümüz var. Örnek söylüyorum, ben bir restoranda çalışırken 200 porsiyon balığın 170-180 porsiyonu tava olaraktan yendiğini keşfetmiştim bilgisayarda. Öyle bir gözlem yapmıştım. Yani mısır unu, yağ ve balık tavada kızartılıyor. Tava. Yani kanserojen. Bir de balık yağı çekmesin diye önce yağ koyulur tavaya. Güzel yağ ısıtılır. İşte tam kanserojen hale gelir. Ondan sonra mısır unlu balık dizilir. Diğeri bizde yemek kültürümüzde biliyorsunuz önce tencere veya tavanın dibine ayçiçek yağı koyulur. Önce bir kanserojen üretinceye kadar ısıtılır. Üzerine salça ve soğan koyulur. Tam kanserojen oluncaya kadar, pembeleşinceye kadar güzel bir kavrulur. Üzerine sebze veya diğer ürünler neyse onlar ondan sonra ilave edilir. Ege'de, Akdeniz'de bu böyle yapılmıyor. Onu da keşfetmişler. Onun haricinde İnsanların köylerde hemen hemen her evde bir emekli veya iki emeklinin olduğunu tespit etmişler. Biliyorsunuz bir eve iki emekli maaşı girdiği zaman da insanlar hayvancılıktan, tarımdan, çalışmaktan kendilerini uzak tutuyorlar. Keyif yapalım bundan sonra diyorlar. Tabii ki bu keyif bir şekilde vücudun egzersizini de engellemiş oluyor. İşte çalışmıyorsunuz. Kış geldiği zaman da şehre geliyorsunuz, oturuyorsunuz. Kahve köşelerinde pişpirik atıyorsunuz. Dolayısıyla bunu tespit etmişler. Hayvancılığın tamamen bittiğini keşfetmişler. Yani herkes hazır yoğurt, hazır tereyağı, hazır süt, hayvansal ürünleri bu şekilde tükettiğini tespit etmişler. Bunun gibi daha bir örnek daha vereyim. Yine 25, 35, 40 yaş kuşağındaki insanların beraber eşleriyle beraber asgari bir ücrette mutlaka çalıştığını tespit etmişler. Tabii iki eşlerden iki karı koca da çalıştığı zaman da dolayısıyla evde bir yemekle alakalı bir gevşeklik meydana geliyor. Dışarıdan yemek kültürü fast food ağırlıklı beslenildiğini tespit etmişler. Bir de biz tabii kanserle savaşan sebzeleri ve alışkanlıklarımızı hakikaten ciddi oranda yapmıyoruz. Yani işte o bahsettiğim brokoli, karnabahar, kereviz kanserle savaşır. Çok kaliteli bir pul biber. Yani şimdiki pul biberler biliyorsunuz fabrikalarda elektrikli kurutma odalarında kurutuluyor. Dolayısıyla size bir faydası yok. Yani iyi bir pul biber, iyi bir pul biberinizi kendiniz yapabilirsiniz. İyi bir ev yoğurdu, kefir, tereyağı. Yani pazarda görüyorum, pazarlarda 100 liraya tereyağı satıyorlar. O tereyağı değil arkadaşlar. Bununla ilgili de video çekeceğim yine. Şimdi bir de vücudumuzda biliyorsunuz birçok vitamin grubu var. İşte gidiyoruz doktora, E vitamini, B12 vitamini, C vitamini, D vitamini. Bunların eksikliğini bir şekilde ilaçla beraber tedavi edebiliyoruz. Ama kanser mikrobu Dünya Sağlık Örgütü'nün de tam böyle arkasında duraktan yayınlamıyor ama birçok yayın organları da bunu kabul ediyorlar. B17 vitaminin eksikliğinden var olan zaten bir kanser mikrobu vücutta var. B17 vitaminin eksikliğinden vücutta üremeye başlıyorlar. Dolayısıyla B17 vitamini şimdi nelerde var? Hangi ürünlerde var? Akdeniz sebzelerinde olduğunu söyledik. İyi güzel bir acı biberimiz olacak. Acı yiyeceğiz arkadaşlar. Ha, basur olanlar varsa da onlara da şunu söylüyorum. Aç karnına sızma yağı içsinler veya iki tane zeytin çekirdeği yutsunlar. Midenin asitinde sızma yağa dönüşür midede. Onun da çaresi var. Biber yiyeceğiz. Akdeniz sebzeleri yiyeceğiz. Artı B17 vitamini en fazla ne de var? Şimdi Malatya ilimizi biliyorsunuz. Malatya ilimizde ham kayısı deriz. Bizim burada eskiden vardı. Şimdi hep fındık bahçelerinden kestiler. Ham kayısının çekirdeğinin içerisinde bir bidek vardır. Ona acı badem derler. Bunu bulmak biraz zor ama Malatya'da tanıdığınız birisi varsa, ben bir defa internetten istedim, bana normal kayısının çekirdeğini bir tane göndermişler. Onun tadı biraz acı olur.
Onu bulabilirseniz en fazla B17 vitamini orada var. Malatya'da kanser vakasının çok düşük olduğunu yani literatürden okuyoruz, görüyoruz. Bunun haricinde aşurelik buğday deriz, keşkeklik. Aşurelik buğdayın ilk suyunu döktünüz, akşamdan bıraktınız. Tekrar bir daha suya bırakıyorsunuz. O suyun biraz tadı hoş değil ama içerisine hafif bir limon sıkaraktan içebilirsiniz. B17 vitamini içerir. Onun haricinde eskiden biliyorsunuz taş dökmek için insanlar alkolsüz bira içerdi. Biranın ham maddesi arpa mayası biliyorsunuz. Arpa da var. Ben genelde yaptığım gözlemler sonucunda alkolsüz bira içenlerin kolay kolay kansere yakalanmadığını da gözlemiş bulunmaktayım. Yani midesini üşütebilir, çok soğuk içiyorsa, uygunsuz hayat koşullarında yaşıyorsa bu olabilir ama diğer kanser türlerinden ölmesi hemen hemen yok gibidir. Aşurelik buğdayı tüketeceğiz, arpayı tüketeceğiz. Arpayı evimizde bir çiçek saksısının altlığını delerek alttan çok hafif ince bir toprak tabakasında ekebilirsiniz. Şu kadar olduğu zaman da yiyorsunuz. Semizotuna benzer tadı, çiğ olaraktan yiyebilirsiniz. Hem de safra keseniz çalışmış olur. Onun haricinde bizim bir semizotumuz var. Bu semizotundan 10 kilo alabalıktan almış olduğunuz omega yağsını alıyorsunuz arkadaşlar. Tam şu anda mevsimi, yiyebilirsiniz. Çiğ olaraktan tüketmenizi tavsiye ediyorum. <clears throat> Çiğ maydanoz 8-10 dal çiğ maydanoz yerseniz 10 kilo portakal, mandalina veya limondan alacak olduğunuz C vitaminini alıyorsunuz. Maydanozun da çok ciddi faydaları olduğunu söylemek istiyorum. Onun haricinde daha sonra video çekeceğim. Bir sarımsak limon kürüm var benim. Onu izleyicilerim çok sordular. Telefon açtılar hatta beni tanıyanlar. Onunla ilgili çok güzel video çekeceğim. İşte yani tansiyon için, kalp için, prostat için, kanı temizlemek için, bağırsaklar için, yani vücudun sigortası diyebiliriz. Onu tavsiye ediyorum. Artı bir de bir kovan içerisinde sıcak su, buzlu su ve kalın tuz formülüm var. Onu da bir video çekip atacağım size. Onun haricinde doğal ev yapımı alıç sirkesi, doğal ev yapımı elma sirkesi ve bizim buranın meşhur turşu. Turşu suyu ve turşusu. Bu turşunuz bittiği zaman da arkadaşlar bu turşu suyunu asla dökmeyin. Tamamen içinde sarımsak ve sirke bir fermante olmuş haldedir. Onu güzel serin kapalı bir yerde saklayın. Bir dahaki sene turşu yapacak olduğunuz zaman da aynı suyu tekrar bir daha kullanın. O mis gibi fermante olmuş turşu suyundan çok daha lezzet ve çok daha sağlık kazanacağınıza inanıyorum. Bir de hareketsizliğimiz tespit edilmiş. Yani hatta halk arasında da şöyle bir tabir vardır. Tuvalete dahi arabayla giderler diye. Herkesin altında bir araba var. 5 tane olsun, problem değil. Ama Yürüyüş yapmıyoruz, spor yapmıyoruz. Bir de en kötü huylarımızdan bir tanesi arkadaşlar. Akşamleyin işte çalışıyoruz, eve geliyoruz. En yağlı, en kızartmalı ve en ağır yemekleri akşam yemeğinde yiyoruz. Bu biraz Türkiye'nin de kaderi ama bizde böyle bir alışkanlığımız da var. Akşam yani 6'dan 7'den sonra mümkünse yemek yememiz, aç kalmamız gerekiyor. Şimdilik aklıma gelen bunlar. Ha, bir de sızma yağından bahsedeyim. Arkadaşlar sızma yağı hakikaten ben sarımsağı Allah'ın mucizevi bir ürünü olaraktan lanse ediyorum. Sızma yağı da aynen onun kadar değerli, onun kadar Allah'ın mucize bir ürünü. Sızma yağının faydalarını anlatmakla, saymakla bitmez. Sabahleyin kalktığınız zaman da bir çorba kaşığı, akşamleyin yemekten önce, tabii bunu bir yemekten 20-25 dakika önce yapıyorsunuz. Bir çorba kaşığı sızma yağı mutlaka içelim. Sizin cildinize, midenize, efendime